Şimdi sırada stüdyomuzda konuk ettiğimiz Tarık Tuncer var. Kendisi önemli bilgileri ve deneyimlerini bizimle paylaştı.
Uzman Rehberi programımıza hoş geldiniz Tarık Bey. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz? Firmanızın kuruluşundan bugüne kadar geçen süreçten bizlere bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Ee, şöyle, biz normalde bir altyapı firmasıyız. Ee, aşağı yukarı e, iki bin on dört yılına kadar Türkiye'de, e, Kocaeli'de İSU Genel Müdürlüğü'nün altyapı işlerini yaptık.
Hı hı.
Daha önce İller Bankası İzmir bölgenin altyapı işlerini yaptık. Ee, Eskişehir bölgede altyapı çalışmaları yaptık. Yani genelde altyapı ağırlıklı kanalizasyon, içme suyu, arıtma tesisi, dere ıslah çalışması e, gibi projeler yaptık. Daha sonra iki bin on dörtte Kazakistan'da aynı çalışmalara devam ettik. Ta ki pandemiye kadar. Pandemide e, bir iki sene ara verdik. Çünkü yurt dışı girişler çıkışlar yasaklanmıştı.
Evet.
E, pandemi sonrası kaldığımız yerden projeler devam etti. Şu anda e, Oral bölgesinde e, bir çelik ev projemiz var. Toplam yirmi bin tane.
Aa, ne güzel.
E, Almaty'de e, bir yol projesi var. kırk üç kilometre bir, e, kırk sekiz kilometre bir, yüz on iki kilometre bir yol yenileme projesi bunlar.
E, bir de gayrimenkul demiştiniz.
Gayrimenkul, e, özellikle otel inşaatı yapıyoruz. E, şu an Şişli'de, e, Şişli Camisi'nin tam olduğu yerde Bomonti Sapan'da bir e, otel inşaatımız var. yüzde yetmiş beş yüzde seksen seviyesinde tamamlanmış durumda.
Hı hı.
E, Kuşadası ve Turgut Reis'te de, Bodrum'da da e, iki tane planlanan proje var ve bunu Kazaklarla beraber ortak yapıyoruz. E, arazisini önce alıyoruz, daha sonra projesini çiziyoruz. Sonra mevcut belediye, belediyelerden bunlarla imar izinlerini alıyoruz ve projeye devam ediyoruz. E, kaliteli bir şeyler yapmak için çaba sarf ediyoruz.
Ne güzel. Peki müşteri memnuniyeti için dikkat ettiğiniz noktalar nedir bu konuda?
Kaliteli işçilik, kaliteli malzeme, doğru mimar, doğru proje ve doğru yerde proje. Ee, mesela arıtma tesisi kuruyorsunuz. Ee, kurarken çok uzak bir yerde o arıtma tesisini kurduğunuzda e, mevcut kanallardan çok uzaktaysa e, çalışma şartları değişiyor, zorlaşıyor. Ama e, siz e, şartlara uygun, mimarla, mühendisle ve projeye uygun hareket ederseniz daha kaliteli işler çıkıyor. Örneğin e, bir bina yaptınız, e, kaliteli bir malzeme kullandığınızda, kaliteli bir işçilik yaptığınızda e, mesela ilk gördüğünüz günkü gibi on beş sene sonra da görebilirsiniz. Ama kalitesiz bunları yaptığınızda ilk başta ikisi de aynı gibi görünse altı ay sonra, bir sene sonra, bilemediğiniz iki sene sonra kalitesiz yapılan bina sanki otuz senelik bina gibi oluyor.
Tarık Bey, son olarak eklemek istedikleriniz var mı bizlere?
Yani siz doğru insanlarla doğru işi yapıyorsanız, mesela şu an buradayız, sizinle bir röportaj yapıyoruz.
Evet.
E, medya yoksa, e, işte basın yayın yoksa, siz yaptıklarınızı ifade edemiyorsanız, kendinizi anlatamıyorsanız, e, kimse sizi tanımıyor, bilmiyor. Siz yaptığınızla e, doğru veya yanlış orada kalıyorsunuz ama e, şu an yaptığımız çok önemli. Özellikle sosyal medyada tanınıyor olmak, biliniyor olmak, kim olduğunuzu insanlara anlatabiliyor olmak bence çok değerli. Onun için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Tarık Bey.
Şimdi sırada stüdyomuzda konuk ettiğimiz Tarık Tuncer var. Kendisi önemli bilgileri ve deneyimlerini bizimle paylaştı.
Uzman Rehberi programımıza hoş geldiniz Tarık Bey. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz? Firmanızın kuruluşundan bugüne kadar geçen süreçten bizlere bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Ee, şöyle, biz normalde bir altyapı firmasıyız. Ee, aşağı yukarı e, iki bin on dört yılına kadar Türkiye'de, e, Kocaeli'de İSU Genel Müdürlüğü'nün altyapı işlerini yaptık.
Hı hı.
Daha önce İller Bankası İzmir bölgenin altyapı işlerini yaptık. Ee, Eskişehir bölgede altyapı çalışmaları yaptık. Yani genelde altyapı ağırlıklı kanalizasyon, içme suyu, arıtma tesisi, dere ıslah çalışması e, gibi projeler yaptık. Daha sonra iki bin on dörtte Kazakistan'da aynı çalışmalara devam ettik. Ta ki pandemiye kadar. Pandemide e, bir iki sene ara verdik. Çünkü yurt dışı girişler çıkışlar yasaklanmıştı.
Evet.
E, pandemi sonrası kaldığımız yerden projeler devam etti. Şu anda e, Oral bölgesinde e, bir çelik ev projemiz var. Toplam yirmi bin tane.
Aa, ne güzel.
E, Almaty'de e, bir yol projesi var. kırk üç kilometre bir, e, kırk sekiz kilometre bir, yüz on iki kilometre bir yol yenileme projesi bunlar.
E, bir de gayrimenkul demiştiniz.
Gayrimenkul e, özellikle otel inşaatı yapıyoruz. E, şu an Şişli'de, e, Şişli Camisi'nin tam olduğu yerde Bomonti Sapan'da bir e, otel inşaatımız var. yüzde yetmiş beş yüzde seksen seviyesinde tamamlanmış durumda.
Hı hı.
E, Kuşadası ve Turgut Reis'te de Bodrum'da da e, iki tane planlanan proje var ve bunu Kazaklarla beraber ortak yapıyoruz. E, arazisini önce alıyoruz, daha sonra projesini çiziyoruz. Sonra mevcut belediyelerden bunlarla imar izinlerini alıyoruz ve projeye devam ediyoruz. E, kaliteli bir şeyler yapmak için çaba sarf ediyoruz.
Ne güzel. Peki müşteri memnuniyeti için dikkat ettiğiniz noktalar nedir bu konuda?
Kaliteli işçilik, kaliteli malzeme, doğru mimar, doğru proje ve doğru yerde proje. Ee, mesela arıtma tesisi kuruyorsunuz. Ee, kurarken çok uzak bir yerde o arıtma tesisini kurduğunuzda e, mevcut kanallardan çok uzaktaysa e, çalışma şartları değişiyor, zorlaşıyor. Ama e, siz e, şartlara uygun mimarla, mühendisle ve projeye uygun hareket ederseniz daha kaliteli işler çıkıyor. Örneğin e, bir bina yaptınız, e, kaliteli bir malzeme kullandığınızda, kaliteli bir işçilik yaptığınızda Ee, mesela ilk gördüğünüz günkü gibi on beş sene sonra da görebilirsiniz. Ama kalitesiz bunları yaptığınızda ilk başta ikisi de aynı gibi görünse altı ay sonra, bir sene sonra, bilemediğiniz iki sene sonra kalitesiz yapılan bina sanki otuz senelik bina gibi oluyor.
Tarık Bey, son olarak eklemek istedikleriniz var mı bizlere?
Yani siz doğru insanlarla doğru işi yapıyorsanız, mesela şu an buradayız, sizinle bir röportaj yapıyoruz.
Evet.
E, Medya yoksa, işte basın yayın yoksa, siz yaptıklarınızı ifade edemiyorsanız, kendinizi anlatamıyorsanız, kimse sizi tanımıyor, bilmiyor. Siz yaptığınızla doğru veya yanlış orada kalıyorsunuz ama şu an yaptığımız çok önemli. Özellikle sosyal medyada tanınıyor olmak, biliniyor olmak, kim olduğunuzu insanlara anlatabiliyor olmak bence çok değerli. Onun için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Tarık Bey.